Merhaba arkadaşlar. 5. sınıf üçgenler ve dörtgenlerle ilgili soru çözümü yapacağız bu hafta. Önce hatırlayalım. Dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı neydi? 360'tı. Üçgenlerin iç açıları ölçüleri toplamı nedir? 180 değil mi? Evet, yukarıda dörtgenler, aşağıda üçgenleri görüyorsunuz. Burada ilk dörtgenimizden başlayalım. İki karşılıklı kenarları birbirlerine paraleldi ve karşılıklı iç açıları birbirlerine eşitti. Buna ne diyorduk? Paralel kenar diyorduk. Evet, diğeri ise eş kenardı değil mi? Eşkenarın özelliği neydi? Bütün kenarları birbirlerine eşit olacaktı ve karşılıklı açıları birbirlerine eşit olmalıydı. Bu ise karedir. Karede ise iç açıları ölçüleri her biri 90'ar derece olacak ve kenar açıları da birbirlerine eşit olacaktı. Diğeri ise dikdörtgen. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit olacaktı ve iç açılarının her biri 90'ar derece olacaktı. Diğeri ise yamuk. Yamukta birbirini takip eden ardışık açılar, her biri birbirinden farklı açıların görüyorsunuz. Bu açılar birbirlerini 180 dereceye tamamlayacaktı. 120 ile 60'ı topladığımızda 180, 130 ile 50'yi topladığımızda 180, toplamı ise yine 360 olacaktı. Üçgenlere baktığımızda üçgenlerin iç açıları toplamı 180'di ve ikizkenar üçgende taban açılar birbirlerine eşitti. Yukarısı 100 verildiyse 180'den 100'ü çıkardığımızda 80, 80'i 2'ye böldüğümüzde 40 olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgenimiz. Burada da dik kenar üçgen görüyoruz. 90 derecelik bir kenarı, diğer kenarları ise 180'den 90'ı çıkarınca geriye 90 kalıyor. 45, 45'te ikizkenar üçgen, dik ikizkenar üçgen görüyoruz. Diğerinde ise eşkenar üçgen görüyoruz. Eşkenar üçgende bütün kenarlar birbirlerine eşittir ve iç açıların ölçüleri de 60 derecedir. Evet, hatırlatma yaptığımıza göre sorularımıza geçebiliriz. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen şekilde DSB açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Bakıyorum ki buradaki kenar 15 santim verilmiş. Diğeri de yine 15 santim verilmiş. Ben buradan anlıyorum ki bu bir ikizkenar üçgen değil mi? İkizkenar üçgende taban açılar birbirlerine eşitti. Bu taban açımız 62 derece verilmiş. O halde diğeri de 62 derece olmalı. 62 ile 2'yi çarpmalıyım ya da toplamam gerekir. 2 kere 2 4, 2 kere 6 12.
Buradaki açıyı bulabilmek için de iç açıları toplamı 180 olduğu için 180'den 24'ü çıkarmalıyım. 10'dan 4 çıktı 6, burada kalır 7, 7'den 2 çıktı 5 değil mi? Demek ki buradaki açım 56 derecedir. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda bir dikdörtgen görüyoruz. A, B, C, D dikdörtgeni. Dikdörtgenin özelliği neydi? Her bir açısı 90'ar dereceydi. Burada O açısı var. Köşegen çizilmiş. Köşegenlerin özellikleri neydi? Burada birbirlerini DO uzunluğuyla OB uzunluğu birbirlerine eşit. CO kenarın uzunluğu ile OA'nın birbirine uzunlukları eşit olacaktı. Burada DOC açısı 100 derece verilmiş. Bakıyorum ki burada iki kenar birbirlerine eşitse o halde bu bir ikizkenar değil mi? Şuradaki açı ile buradaki açı birbirlerine eşit olacaktır. Hemen çıkartıyorum. Burada bir üçgen gördük. Şu üçgeni 180'den 100'ü çıkartıyorum. 80 kalıyor. 80'i de iki taban açıları eşit olduğu için 2'ye bölmem gerekir. 80'i 2'ye böldüğümde de her bir açının 40'ar derece olduğunu buluyorum. Bana buradaki açıyı soruyor. ACB. Evet. ACB. Şu açıyı soruyor. Neydi özelliği dikdörtgenin? Buradaki açının tamamı 90 dereceydi. Buradakini 40 bulduysam 90'dan 40'ı çıkartırım ve 50 derece soru işareti olan yerimi bulurum. Yani ACB açısı 50 derece olur. Evet. Üçüncü soruma geçtim. Üçüncü soruda şekildeki B, C ve E noktaları doğrusal. Evet, zaten görüyoruz doğrusal. A, B, C ve A, B, C ve A, C, D. A, C, D ikizkenar üçgen işaretlerini koyduk. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgende taban açılar eşit olacak. Demek ki buralarda buraya iki nokta koyalım. Buraya da iki nokta koyalım. CDE. CDE eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin özelliği neydi? İç açıları 60'ar derece olacaktı. Ve bütün kenarlar birbirlerine eşit olacaktı. Burada çift çizgi kullandıysam burada da, burada da kullanabilirim. Burada AB'nin AC'ye eşit olduğunu zaten işaretledik. AC'nin CD'ye eşit olduğunu işaretledik. BAC açısı 52 derece verilmiş. CAD'yi soruyor. CAD işte şurayı bana soruyor. Bulabilirim değil mi? Şimdi Burası 52 ise şurada gördüğüm şu üçgen, şu üçgen 180'den 52'yi çıkartırsam 10'dan 2 çıkarırım 8, 7'den 5 çıkarırım 2, burada 1, değil mi? 128'i 2'ye bölmem gerekir. İki açı farklı açı olduğu için 128'i 2'ye bölersem 6 defa var, 4 defa var. O halde burası 64 ise burası da 64 değil mi? Şimdi burada ikizkenar var. Yine taban açılar eşit demiştim. Şuranın tamamının, diğer kalemle yapalım. Şuranın tamamının 180 olduğunu biliyorum. O halde 60 ile 64'ü toplar, 180'den çıkartırsam şuradaki açıyı bulabilirim. Toplayalım. Şurada 64 ile 60'ı toplarsam 4, 12, 124 olur. 180'den de 124'ü çıkartırsam 10'dan 4 çıktı 6, 7'den 2 çıktı 5. 56 buluyorum. 56 buldum. Taban açılarda birbirlerine eşitse yine ne yapacağım? 180'den 56'yı çıkartacağım. Kaç çıkar? 4, 124, 7'den 5 çıktı. Evet, 124. 124'ü de 2'ye böleceğim tekrar. Şurada bölelim. 124'ü de 2'ye böleceğim. Kaç çıkıyor? 6 kere var. 2 kere var. Yine 62 şurayı bulmuş olur. Burası 62 ise burası da 62 olacaktır. Zaten CAD istiyor. 62 derece bulduk. Evet, dördüncü soruya geçiyoruz. Yukarıda verilen PRST paralel kenar PTS 112 verilmiş. Şuradaki açı 112 verilmiş. Neydi paralel kenarda? Buradaki kenarlar birbirlerine paraleldi. Şuralarda birbirlerine paraleldi. Burada ardışık birbirini takip eden şu iki açı, yani şuradaki açıyla şu açı birbirini 180'e tamamlardı. O zaman 112 ile 36'yı toplarım. 2 6 daha 8 yapar. 1 3 daha 4 yapar. 1 aşağı 148. 148'den 36'yı çıkartırsam şu açımı bulabilir miyim? Bulurum. O halde 148'den 36'yı çıkartırsam 8'den 6 çıktı 2, 4'ten 3 çıktı 1, 1, 4'ten 3 çıktı 1. Evet. Burada 180, 148, 112. Burada birbirini tamamladığı için 180'den çıkartacaktım. Pardon, burada bir yanlışlık yaptım. 180'den 180'den 148'i çıkartmalıyım. 10'dan 8 çıktı 2, 7'den 4 çıktı 3. Değil mi? Burası da 32 derece bulduk. Burada kafanız lütfen karışmasın. Tekrar söyleyeyim. Birbirini takip eden şuradaki açı ile şu açı birbirini 180'e tamamlar. Ardışık açılar. O halde 112 ile 36'yı topluyorum ve topladığımdan 180'i çıkartıyorum ve buradaki açıyı bulmuş oluyorum. Evet. 5. soruya geçelim. 5. soruda ABC ikizkenar üçgeninde ABC 40 derece verilmiş. ABC şurası 40 derece verilmiş. AB şuradaki kenar ile BC birbirlerine eşit diyor. Demek ki bu ikizkenar bir üçgen değil mi? O halde iç açılar toplamı 180 ise ikizkenarda taban açılar birbirlerine eşitti. 180'den 40'ı çıkartırım. Evet. 140. 140'ı da 2'ye bölerim. Değil mi? 70 çıkıyor. Demek ki her bir açım 70 derece olacak. Evet. Neyi soruyor bana? ACB. ACB şu açımı soruyor. Bu açım da 70 derece. Diğer soruya geçelim. ABC, ABC ve CDE, CDE eşkenar üçgendir diyor. Eşkenar üçgende neydi? Kenarlar birbirlerine eşitti ve iç açıları 60'ar dereceydi. Evet. Bu da aynı şekilde 60, 60, 60. Evet. ECA, ECA. Şurasını bana vermiş. Ne vermiş? 110 derece vermiş. CDB, CDB bana şurayı soruyor. Evet, bulabilirim değil mi? Evet, bunun tamamı bir burada şöyle bir tam açı görüyoruz. Evet, bu tam açı nedir? 360 derecedir. Hepsini toplayalım. 110, 60, 60 daha 120 topla. 1, 2 daha 3, 2, 1, 1, 1 daha 2. 360'tan 230'u çıkartırsam 6'dan 3 çıktı 3, 3'ten 2 çıktı 1. Şurası 130 buldum. Değil mi? 130 ise bu bir ikizkenar. O halde 180'den 130'u çıkartırım. 50. O halde 50 bu iki açının 50'yi de 2'ye bölerim. Kaç çıkar? 25. Burası, burası da 25. Bana neyi soruyor? CDB'yi soruyor. CDB açısı 25 derecedir. 25 derece. Evet, sıradakine geçelim.
Yukarıda verilen B, D ve C noktaları doğrusal olduğuna göre C açısını soruyor. Bana şurayı soruyor ve şurasının doğrusal olduğunu söylüyor. Önce bu üçgeni şurayı görmeden bu üçgenin içi şurasını bulabilirim. Bu açıyı bulabilirim. 60 ile 70'i toplarım. 130. 180'den 130'u çıkartırsak 8'den 3 çıktı 5. Şurasının 50 olduğunu buldum. Şimdi büyük üçgene bakarım. Yani A, B, C üçgenine A, B, C. Şurası nedir? 60, 50 daha 110 değil mi? 110, 50 daha 110, 50 daha 6, 160. Şuraya ne kalır? 180'e tamamlamak için 180'den 160'ı çıkartırsak 20 kalıyor değil mi? Şuraya da 20 derece kalıyor. C açısını sorduğuna göre C açısı da 20 derece. Evet, 8. soruya bakıyoruz. 8. soruda bir dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgenin özellikleri neydi? Karşılıklı kenar açıları birbirlerine eşitti. Burası ile burası. Ve her bir iç açısı 90'ar dereceydi. Burası o halde 40 ise buraya kaç kalır? 50 değil mi? Şurası da 90'dı. Bana neyi soruyor? PLM'yi 40 vermiş. NKP'yi 37 vermiş. KPL'yi soruyor. KPL'yi soruyor. Burasının tamamı 90 sa ne yaparız? 90'dan 37'yi çıkartırız. 10'dan 7 çıktı 3. 8'den 3 çıktı 5. 53. Burası 53. Burası 50 ise burayı bulabilirim. Toplayalım. 53 ile 50'yi toplarım. 3, 5, 5 daha 10. Değil mi? 180'den 103'ü çıkartırım. 10'dan 3 çıktı 7. Burada kaldı 7. 7'yi de aşağı indirdim. 77 buluyorum. K, P, L'yi sormuş zaten. 77 bulduk. Evet. Devam edelim. 9. soru. A, B, C, D eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende neydi? Birbirlerinin kenarları eşitti. BCD 84 olduğuna göre ADB kaç derecedir? ADB'yi soruyor. Şimdi eşkenarda karşılıklı açılar birbirlerine eşitse o zaman burası da 84 değil mi? Şimdi tamam, iç açılarının tamamı kaçtı? 360'tı. 84'ü 2 ile çarpalım.
Ay hiç onu yapmamıza da gerek yok aslında. Çarpıp sonra 360'tan çıkarsam şu açıları bulacaktım ama hiç gerek yok. Bakıyorum ki bu kenarla bu kenar birbirlerine eşitse o zaman bu ikizkenar üçgen gördüm değil mi? Şu altı kapattığımda. O zaman ne yaparım? 180'den 84'ü çıkartırım. 10'dan 4 çıktı 6. 7'den 8 çıktı 9. 96'yı 2'ye bölerim. Evet. 4 kere 8, 48. Burasıysa diğer açımda 48. Bana burayı sormuş zaten. O halde cevabım 48 derece olur. 10. soruya bakalım. ABC dikdörtgeni. Evet, dikdörtgen. Köşegenleri çizilerek. Köşegenlerin özellikleri neydi? Birbirlerine eşit. Değil mi? Eşitti bu uzunluklar. Ve bu ölçüyü 52 derece vermiş. Hangisini? ADE'yi, yani D açısını 52 vermiş. DEC açısının ölçüsünü soruyor. Yani şurayı soruyor bana. Burada ne yaparım şurayı bulmak için? 90'dan 52'yi çıkartırım. 10'dan 2 çıktı 8. 8'den 5 çıktı 3. 38. Burası 38 ise zaten ikizkenar üçgen olduğunu görüyorsunuz. O halde burası da 38. Değil mi? 38. 38'i 2 ile çarparım. 2 kere 8 16. 2 kere 3 6, bir daha 7. 76. 180'den 76'yı çıkartırım. 10'dan 6 çıktı 4. 7'den 7 çıktı 0, 1 değil mi? Burasında 104 derece olduğunu buluyorum. Evet. 11. soruya geçtik. Yukarıda KLBN dikdörtgeninde verilenlere göre TLM kaç derecedir? TLM. Evet, şurayı soruyor bana. Burada bir dikdörtgen dediğinde buranın iç açılarının 90 derece olduğunu biliyorum değil mi? 90 derece. Bakıyorum ki burada ikizkenar bir üçgen görüyorum şurada yukarıda. O halde burası 45. Burası da 45 değil mi? Şimdi burada tamamı 180 olacaksa 72 ile 45'i toplarım. 2, 5 daha 7, 7, 7, 8, 9, 10, 11 oluyor. 180'den de 117'yi çıkartırım. Şu açıyı bulmak için. 10'dan 7 çıktı 3, 7'den 1 çıktı 6. Şurası da kaçmış? 63 derece. 90, 63. Şurayı da bulmak için ne yaparım? Önce 90 ile 63'ü toplarım. 6, 6, 12, 13, 14, 15 oldu. 180'den de 153'ü çıkartırım. 7, 7'den de 5 çıktı 2, 27 derece bulmuş olurum TLM açımı. Evet. Son sorumuza bakalım.
Yukarıda şekilde ABCD paralel kenar ve DEF ikizkenar. DEF'nin ikizkenar olduğunu söylüyor. Demek ki orada taban açılar birbirlerine eşit. Buradaki birbirlerine kenarlar da paralel. Şuradaki de buna paralel. Evet, 68 derece C açısına 68 derece vermiş. DE DF'ye eşit. Evet, bunu işaretledik zaten. DEF kaç derecedir diye soruyor. DEF şurayı soruyor bana. Evet, neydi burada? Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirlerine eşitti. Burası 68 ise diğer tarafta 68'di. Ardışık olarak devam eden açılar da birbirlerini 180'e tamamlıyordu. O halde 180'den 68'i çıkartırsam 12, 112. 112 şurası. 180'den 112 çıkardığımda 68 mi? O zaman 68'i 2'ye bölerim. 4, 34, 34 derece bulmuş oluyorum. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.